İn.
Bravo.
Ne var aklında?
Yeğenimi alkışlıyorum.
Ben senin yeğenin falan değilim.
Ben seninle gurur duyuyorum. Birçok savaşın karargahı olmuş Red Embers'a sonunda huzur getirdin. Beni de büyük bir yanlıştan döndürdün.
Hiç pişman olmuş gibi değilsin. Neymiş o yanlış?
Koskoca Amerika bile paralı asker kullanırken biz ordu kurmaya kalktık. Bak sen 3-5 kişiyle bizi ne hale getirdin. Anlaşıldı. Benim askeri ve silahlı alanda parayla hizmet almayı öğrenmem lazım.
Sen ihaneti öğrenmişsin. O sana yeter.
Sen de azla yetinmeyi öğrenmişsin. Bir tadını alsan fazlasının. Bir söz dinlesen.
Gerçekten mi? Senin hala bana söyleyecek sözün mü var? Sen nasıl bir adamsın ya?
Ben adam gibi adamım. İstanbul Konsülü'nün başkanı Halit Yıldırım'ım ben.
Şu haline bak. İki tane vursam yarısı boşa çıkar. Siz busunuz işte. İçi boş, küflü leş parçaları.
Bak.
Beni zorlama, seni öldürürüm.
O zaman Meryem de ölür. Ne oldu? Ha? Vaz mı geçtin yiğidim? Merak etme. Sana Meryem'i getirdim.
Altay!
Meryem! İyi misin?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Gel benimle.
Tabii efendim, tabii. Buyurun, buyurun. Kendi eviniz gibi. Bakalım gerçekler ortaya çıktıktan sonra böyle el ele yürüyebilecek misiniz?
Halit Bey arıyor. Buyurun Halit Bey.
Ne durumdasın?
İzlemedeyiz. Şu anda Tekin Giritli içeride tek başına. Bütün ekibi dışarıda. Teker teker çıktılar.
Güzel.
Emirlerinizi bekliyoruz.
O zaman hemen harekete geçin. Unutmayın, liste önemli. Listeyi almadan öldürmek yok.
Anlaşıldı efendim. Harekete geçiyoruz.
Takasta seni onların eline bırakmamalıydım. Affet beni.
En başından beri sana inanmadığım için sen beni affet. Gerçekleri gördüm senin sayende.
Bunları konuşacak çok zamanımız olacak. Yorma kendini. Gel otur.
Ben kendimi affedemiyorum Altay. Son bir şey yapmam gerek. Kendimle barışmak için.
Senin bir şey yapman gerekmez.
Kendimi affetmek için yapmam gerekiyor. Öğrendiklerim beni alt üst etti.
Ben de eskiden hiçbir şey önemsemeyen bir serseriydim. Ama gerçekleri görünce alt üst oldum. Sonra bu yola girdim. Şimdi seninle beraber bu yolda yürüyeceğiz.
Benimle beraber yürümeyi gerçekten istiyor musun?
Elini tuttum bir kere. Bir daha bırakmam.
Benim gerçekte kim olduğumu bilsen böyle konuşmazdın.
İlk kez senin ağzından duydum Golyat gerçeğini. İnanmadım biliyorsun. Komplo dedim. Kızdım sana.
Ama artık biliyorsun.
Hem de senin bildiğinden çok daha fazlasını.
Karşımızda o kadar büyük bir güç var ki. İnan bana, senin bildiğinden de fazlası.
Çok iyi anlıyorum seni.
O zaman niye sana olan duygularımı sorguluyorsun?
Çünkü mesele Golyat değil. Mesele benim.
Sen dünyanın en güzel gülüşüne sahip meleğisin. Seninle ne ilgisi olabilir?
Sen hep bana sorardın ya kimin kızısın diye. Meryem sen kimin kızısın? Kadar haklı bir soruymuş ki. Babam İstanbul'a geliyor. Ben de onunla ilgili gerçekleri öğrendim.
Sana kendisi mi anlattı?
Yapmaz. Saklar. En iyi bildiği şey bu. Zaten henüz onunla görüşmedik.
Sen nereden öğrendin?
Halit Yıldırım'ı anlattım.
Bak, o adamın söylediği şeylere inanma. Seni kullanmak için her türlü yalanı söyleyecek bir düzenbazdır o.
Ama bizi buluşturdu. Bunu istemiştim ondan. Son adımı atmadan önce seninle görüşmek istedim.
Son adım mı? Meryem, senin kafanda ne var?
Ben babamla yüzleşeceğim. Sonra gerekeni, üzerime düşeni yapacağım.
Dur dur, bir sakin ol. Bana hepsini en baştan anlat. Adı ne bu adamın?
Ne önemi var ki? Her yerde başka bir isim kullanır. Önemli olan adı değil, kime ait oldu. Türk benim babam. Ama tam bir Amerikalı. Sürekli Amerika'da olmasının sebebi de Golyat'a hizmet etmesi. Emirleri aldığı kişi de Fettah Dahhak'mış. Sürekli o adamla görüşüyormuş Altay. Ve hatta Yarın Dahak'a bir şey olsa yerine birileri geçecek ya. İşte benim babam. Fettah Dahhak yerine geçmek için sırada bekleyenlerden biriymiş. Orta Doğu sorumlusuymuş.
Bir dakika. Bunları sana Halit anlattıysa eğer hepsinden şüphe etmelisin.
Ben de kendisine sormaya karar verdim. Onu durdurmak için her şeyi yapacağım.
Sen babanı durdurmak için ne yapabilirsin ki?
Bilmem. Ama şunu biliyorum. Onun kötülüğünün gölgesinde seninle mutlu olamam.
Meryem,
Sen beni merak etme.
Öğrendin mi aşık olduğun kimin kızı?
ona zarar verme.
Senden önce babasından korkarım. Sen de korksan iyi edersin. Artık seni değil, kendimi düşünmek zorundayım.